Evet arkadaşlar, yepyeni Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Açılırsa oynayacağız ve demeden açıldı. Vay şansım vay. İnşallah 20 jeton gelmiştir ya. Kutu açacağız. 3 dakika var. 3 dakika ne yapalım? Dostluk maçı yapalım. Bir şeyler yapalım. TikTok sahnede Dynamike nasıl olur ki? Deneyelim. Arkadaşlar, TikTok sahne benim yaptığım bir yer. Bir yerde drift, bir yerde böyle küçücük labirent falan var. Aa bak, drift burası. Burası hoplama parkı diye bir yer yaptım böyle. Bir ondan oraya, ondan oraya gidiyorsun, hemen birbirlerini yediler. Hızlı öldürmeyin ya. Oynayacağım ben burada. Buradan biraz şey olabiliyor oradan geri. Ne yaptın ya? Ya bu ne yaptın ya? Ben hopluyorum. Evet arkadaşlar, bugün hopluyoruz sizinle birlikte, İnşallah burada pusmadır. Boy boy. Nasıl bir zeka? Orada bekledi, sonra oradan oraya geldi. Güzel. Bu botu kim yaptıysa, kim oynadıysa iyi oynamış. Evet, hemen şuraya atlayalım. Mesela. Evet, bir kemikli atladık. Hoppa. Aa. Yanlış yer. Yarım saat uğraş artık. Oturtur diye. <laughs> İçinde kaldık. İskelet olduk. Hemen şöyle ilerleyelim de. Aa! Ve burayı da patlattım. Artık kocaman bir evim var. Bir gün kapı birden diye patlar ve evin içine bir sürü kemik bulurum. Hemen oradan tüymeye çalışırım fakat iki katil vardır. Hemen evime girip saklanırım. Ve birine ateş ederim. Ama ateş edemem ve yanlışlıkla ölürüm. Kendimi öldürürüm. Bombalarla. Dinamit.
Molotov. Aklınıza her ne geliyorsa. Saniyeler kaldı hadi. Güzel kazanabileceğim bir karakter alayım da bari. Messi sürekli en yakın değil, en çok kupa. En az kupa Sprout. O zaman en kötü şey artık Jesse ya. Ne zamandır oynamıyorum. 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18. Sayılarımı öğreniyorum ben ya. Arkadaşlar tekrar kulübü tanıtayım. Kulüp böyle. Bizim kankalar. Öyle profili şey iskelet. Ben geçmeye çalışıyorum herhalde. Hadi bakalım ve geldi. Hemen başlayalım. Kutuyu da burada açacağım. Kutudan karakter çıkarsa karakter çıktı yazacağım. Karakterin adını falan da yazacağım. Çıkmazsa kutu açtım, karakter çıkmadı. İsmi olur. Şimdi şuradan şunları da açalım. Jessie'nin sekiyor. Lou'nun donduruyor. Carl'ın gidip geri geliyor. Bea'nin bir tane oluyor ama geliyor gidiyor. Max'in 4 tane oluyor. Her karakterin ayrı ateş etişi var. Gel buraya. Bak kaçıyor, bak bak bak. Bak hele bak bak bak. Ayak izlerini ben takip et. Aa burada. Uf, back in the blue. Bize 3 jeton yetecek ama artık kupa da iyi gelir. Üçüncü olsak yeter. Üçüncülük yetiyor bize. Üçüncülük yetiyor. Bak şurada biri yok. Şurada biri var mı? Yok. Bulamadık kimseyi. Aa orada biri var. Canı gidiyor hatta. Evet evet. Emir Ay Denk mi ne? Aldım hemen şunu. Kaç. Hayır. Canım gidiyor. Can gitme can.
Oh, no you didn't.
Ama git başka biriyle uğraş ya. Benimle niye uğraşıyorsun? Evet, açıyoruz kutuyu. Karakter de çıkabilir. Bak, hiçbir şey de çıkmayabilir yani.
We can do this.
Çok da heyecanlanmayalım. Zaten karakter çıkarsa başlığı karakterin ismini falan koyarım. Şaka. Tövbe tövbe. Evet, bu kadar. Karakter çıkmadı. Daha fazla yapabileceğim bir şey yok. Bay bay.